Herkese merhabalar. Regülasyon TV Öğlen Pratiğine hoş geldin. Çalışma için ihtiyacın olacak tek şey rahat yerleşebileceğin bir koltuk ya da sandalye. Kendini böyle bir alana taşıman için sana kısa bir zaman tanıyor olacağım. Rahatça oturabileceğin bir koltuğa geldiysen ayak tabanlarını usulca yere yerleştir. Şöyle bir arkana hafifçe bir yaslan. Şu an bulunduğun bu haline nasıl bir beden eşlik ediyor sana bir bunu fark et. Mesela şu an nefesler nasıl akıyor? Bedenin ısısı ne durumda? Bedenin herhangi bir parçası daha sıcak ya da daha soğuk hissettiriyor olabilir mi? Bulunduğun odanın kendine ait bir kokusu var mı? Belki bir onun farkına var. Sonrasında yine usul usul bulunduğun odanın içerisinde bakışları gezindirmeye başla. Bunun için yine başın hareketleri kadar bakışın hareketlerini de yavaşlatmayı dene. Şu an bulunduğun odanın içerisinde hangi geometrik şekiller var? İçlerinden birini seçecek olsaydın hangisi olurdu? Belki bir üçgen, belki bir daire. Hangi geometrik şekle gittiyse gözün, bir bak bakalım odanın içerisinde başka nerelerde bu geometrik şekil var? Yine dikkat bir nesnenin üzerinde daha fazla kalmak isterse neden olmasın, müsaade edebileceğini hatırlat kendine. Bu esnada derin bir nefes, belki bir esneme ihtiyacı geliyorsa neden olmasın, müsaade edebilirsin. Bu bedenin şimdiden yavaşlamaya başladığın bir göstergesi.
Ve kendini hazır hissettiğinde arkana tamamen yaslanmadığın bir oturuşa gelmeni isteyeceğim senden. Omurganın kendi doğal kıvrımını koruduğu dik bir oturuşa doğru gel. Arkana tamamen yaslanmadan ayak tabanları hala yerle temasını devam ettiriyor. Şimdi hayal et, sağ omuzun tam ucunda demir bir bilye olduğunu. Önce dikkati bir o bilyeye doğru getir. Bu esnada gözler kapanmak istiyorsa neden olmasın? Bakışları bir yere sabitlemeyi de tercih edebilirsin. Şu an hayalinde canlandırmaya başladığın bilyenin bir rengi var mı? Bir önce onu fark et. Peki ağırlığı senin için şu an hissedilebilir bir yerde mi? Ve son olarak belki bir ısısı vardır. Onun farkına var. Sıcaklığı ne durumda? Şimdi sağ omzunun en ucunda duran bilyeyi boynuna doğru yuvarlaman gerekseydi, bir düşün, bedende nasıl bir hareket açığa çıkardı? Belki sağ omuzu hafifçe bir yükseltmeyi deneyebilirsin. Belki bununla birlikte beden de birazcık sola doğru yönelsin. Bilye tamamen sağ boynun ucuna doğru geldiğinde, şimdi bilyeyi tekrardan sağ omuzun ucuna doğru yuvarlamayı dene. Burada dilediğin kadar yaratıcı düşünebilirsin. Hareketin nasıl göründüğünden ziyade ne kadar az eforla gerçekleştirebileceğini tart içinden. Ve kendi ritminde bir süre bilye iki uçta gidip geliyor olsun. Bu esnada dikkati belki bir kürek kemiklerine doğru getir. Gerçekleştirdiğin hareketler doğrultusunda kürek kemiği bu harekete nasıl cevap veriyor? Ya da bir cevap veriyor mu? Hareket esnasında nefesi fark etmek senin için mümkün mü?
Yine omuz başından başlayan hareketliliğin ta ayak tabanlarına kadar bir karşılığı var mı? Belki orada da hafifçe bir ağırlığını sola doğru verme hali vardır. Çalışmanın içerisinde yorulduğunu hissettiğin herhangi bir an durup dinlenebileceğini, dilediğin zaman çalışmaya geri dönebileceğini de hatırlat kendine. Şimdi bilyeyi tekrardan boyna en yakın yere getirdiğinde bir dur orada. Şimdi burada bir köprücük kemiğinin farkına var sağ taraftaki yine. Şimdi boynun tam ucunda duran bu bilyeyi köprücük kemiğine düşürebilmek için bir bak bakalım ne yapabilirsin? Beden nasıl bir hareket yaparsa sence bilye usulca köprücük kemiğinin içine doğru düşer. Belki sadece sağ omuzu, belki iki omuzu birden hafifçe öne doğru almayı deneyebilirsin bir seçenek olarak. Bunun dışında bir yöntem bulduysan neden olmasın? Sonrasında şimdi bu bilyeyi birazcık da o köprücük kemiğinin içerisindeki kısa mesafede getirip götürmeye başla. Bir bak bakalım mesafe daralınca harekette bir değişiklik olacak mı senin için? Bununla birlikte bilyenin konumunun değiştiğini fark et. Belki onu dengede tutmak için şu an bedenin başka şeyler de yapmak isteyecek. Bu noktada bilyenin ağırlığı, sıcaklığı hala senin için görünür mü? Hareket senin için akıcı bir yerden gerçekleşiyor mu mesela şu an? Yoksa çok daha kesikli hissettiğin bir yerde misin? Ve yaptığın hareketi bir hayalle birleştiriyor olmak şu an sana nasıl hissettiriyor? Belki bir onun farkına var. Ve son tam turunu tamamladığında nazikçe gel merkezine. Bir bak bakalım bedende ne değişmiş. Nefes nasıl akıyor mesela şu an? Sağ ve sol omuz arasında bir fark görebiliyor musun? Boynun sağ hattı ve sol hattı daha farklı hissettiriyor olabilir mi? Belki bir tarafta daha çok canlılık eşlik ediyordur sana. Belki bir tarafı daha donuk hissediyorsundur.
Bunun dışında bedende gözüne çarpan bir duyum var mı? Onun farkına var. Ve sonrasında usulca dinlenebileceğin bir alana doğru ilerle. Bunun için dilersen bir arkana yaslan. Belki şöyle omuzları bir iki tur çevir. Belki başı bir sağa sola çevir. Belki bir sağa sola devir. Sana neyin iyi geleceğini düşünüyorsan onu yapabileceğin bir yerdesin. Ki bununla birlikte sabit kalmayı tercih etmek de bir seçenek. Bedendeki o yorgunluk belirtileri artık yavaş yavaş geçmeye başladığını hissettiğin bir yerdeysen oturuşuna tekrardan gel. Arkana yaslanmadığın, ayak tabanlarının yerde olduğu, belki yeniden bir ayak tabanlarının yerle temasının farkına var. Şimdi hareketin diğer yönüne bakıyor olacağız. Kendini hazır hissettiğinde bu kez omzun sol ucunda bir bilye olduğunu hayal et. Bu demir bilyenin bir ağırlığı var mı? Sol omuzda hissettiren. Isısı nasıl? Sağ taraftakine göre belki rengi daha farklı bir bilye. Ve kendini hazır hissettiğinde sol omuzdaki bilyeyi yavaşça boynun sol yanına doğru yuvarlamaya başla. Ve tekrardan bilye kendi ritmiyle sol omuza doğru gelsin. Bu iki yönlü hareket kendiliğinden devam ediyor olsun. Bu esnada sen de bir bak bakalım hareketin sağ tarafına nazaran sol tarafı nasıl hissettiriyor? Belki çok daha kolay bir yerden akıyor senin için. Bilyenin gittiği çizginin üzerinde düşmemesi için bir bak bakalım bedendeki hareketi nasıl değiştirmen gerekecek? Yani sol omuzun ucuna doğru geldiğinde bilyeyi orada nasıl durdurabilirsin? Belki bir onu araştır. Ve burada küçük hareketleri araştırırken bedende nasıl bir his açığa çıkıyor, nasıl bir duygu açığa çıkıyor? Belki bir bunu fark etmeye çalış. Belki bu yavaşlık birazcık sinir bozucu bir hal almaya başladı senin için. Belki çok daha rahatlatan bir yerde. Yine yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan sadece fark et.
Bilye yeniden boynun sol yanına doğru geldiğinde hatırla, köprücük kemiğine düşürmek için ne yapabilirsin sol tarafta? Belki sağ tarafa göre farklı bir hareketle geçireceksin. Müsaade edebilirsin yapabileceğin herhangi bir şeye. Bilye sol köprücük kemiğinin içinde bir yere yerleştiğinde şimdi usulca bu kısa hattın içerisinde bilyeyi getirip götürmeye başla. Ve bu esnada belki kürek kemiğinin harekete dahiliyetine, belki nefesin nasıl aktığına bir dikkati getir. Bir yukarıda bilyeyi dolandırırken daha uzun bir yoldaydın. Şimdi mesafenin kısalıyor olması harekette neyi değiştiriyor? Bedende nereler dahil oluyor işin içerisine? Bir onu fark etmeye çalış. Belki kalçada bir ağırlık aktarımı, belki dizlerde hafif bir salınım, belki sırtı birazcık içeriye geriye doğru yuvarlıyorsun. Belki de ayak tabanlarının bile yerle temasında ufak değişiklikler oluyor. Hepsini fark etmeye çalış. Ve kendini hazır hissettiğinde hareketliliği nazikçe durdur. Bir gel merkezine. Bir bak bakalım şu an ne değişmiş bedende. Nefes nasıl? Sağ ve sol omuz şu an daha dengede hissettiriyor olabilir mi? Boynun sağ ve sol hattı daha dengeli hissettiriyor olabilir mi? Ve kendini hazır hissettiğinde yine belki usulca bir arkana doğru yaslan. Çalışma esnasında gözler kendiliğinden kapandıysa usulca yavaşça arala. Ve bulunduğun odanın içerisinde yeniden bakışları bir gezdir. Pratiğin en başındaki seçtiğin geometrik şekli hatırla. Odanın neresindeydi? Yeniden bir oralara bak. Kendini hazır hissettiğinde çalışmayı yavaşça sonlandırabilirsin. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere.